Evet sayın seyirciler, burası da bizim tarlamız. Sabah saat 9. Evet, çekim yapacağız şu anda ve yapıyoruz. Evet, burası Tokat. Tokat merkeze bağlı Küçük Bağlar Köyü burası. Burası da bizim tarlamız, çekim yapacağız. Hadi bakayım. İyi seyirler sizlere. Evet, burası domatesimiz. Evet, anaçlı domatesimiz. Domatesimiz. Evet. Hep sıralı. Sıra sistemiyle yapmış bir domates. Evet. Gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz. Evet, 22 gün sonra bunlar hasat olacak. Hasat olacak. Salça olacak. Sofralık olarak da kullanılacak. Evet. Evet. İşte burası. Evet, burası da bizim yeşil fasulye. Evet, sofralık. Evet, gösterebilirim. Evet, burası da sofralık. Evet, yeşil fasulye. Hasatını yapacağız 10 gün sonra inşallah. Böyle. Burası da evet domatesine fasulyenin arası. Evet. Gidelim. Evet, yarısı domates, yarısı da evet, sofralık yeşil fasulye. Tokat Küçük Bağlar Köyü burası. Merkeze bağlı. Hüseyin Sezgin'in tarlası. Evet. Evet, burası da sırık fasulye. Cici kız derler buna. Evet, bunun yemesi çok güzel olur. Evet, sırıkta yetişir. Evet, bunu da evet pazar için ektik. İnşallah iyi olur şansı kaderi. Evet, burası da evet çil fasulye. İnşallah bu da iyi olur. Burası da çil fasulyemiz. Evet, burası da ata tohumu. Evet, Linda domates 3 karık. Görüyor musun? Bak bununla bunun arasındaki farka bakabilirsiniz. Evet, bu koyu yeşil, bu daha yeşil. Açık yeşil. Evet, burası da fasulyelerimiz. Evet. İşte fasulyelerimize bakabilirsiniz. <laughs> Dökmüşler. Evet. İşte şunu göstereyim. Evet. Evet, benim için daha iyi göstereyim size. Yanını açıyorum. Evet, fasulyemiz.
Gördünüz. Evet, burası da bizim şeker fasulyemiz. İşte burası da şeker fasulyemiz. Sofralık. Evet. Böyle. Böyle. Sofralık şeker fasulyemiz burası. İşte görüyorsunuz hanımefendiler. Burası da barbunyamız. Evet, barbunya. Bakalım işte daha yeni çiçek. İşte yeni çiçek girmiş. İşte evet, çalışmalarımız böyle devam ediyor. İnşallah videolarımızı beğenirsiniz. Evet, gidiyoruz. Bir taraf barbunya, bir taraf şeker. Evet, şeker fasulyemiz. İşte burası böyle devam ediyor. Evet, videomuzu da evet beğenmeyi unutmayın. Okey. Evet. Evet, şu anda barbunyaları gösteriyorum size. Evet, tünel sistemi. Tünel sistemi. Evet, barbunya sipariş etmek isteyen evet verebilir. Evet, gerçekten ne güzel olmaya da başladı barbunyalarımız. Okey. İşte çiçekleri. Daha barbunyalar evet tek taraz vermişler. İşte barbunyası. Evet. Barbunya. İşte buradalar. Daha yeni vermeye başlıyor çünkü. İşte. İşteler. Hı hı. Durum böyle. İnşallah sizler de beğenirsiniz. İşte burada bayağı dökmüşler mesela. Harikulade dökmüşler. Barbunyalarımız. İşte barbunyanın durumu. Uşaklar. Evet. İnşallah sizler de videolarımızı beğenirsiniz. Tamam. Ve size barbunyayı göstermeye çalışıyorum. İşte. İşte vermiş barbunyalar. Evet. Evet kızlar, barbunyamız. Barbunyamız. Herkese iyi seyirler. Evet, herkese selam, saygı. Evet, Torkak'tan herkese sevgiler. Hadi bay.